Neden hayır? Şimdi arkadaşlar, şimdi ben size iki tane
Çok güzel. Başka? Evet. Çevre. Evet, çok
Burada hangi renk var? Evet, yeşil. Peki biliyor musunuz? Bakın. Üstünde hangisi var? Yanınızdakine bakın.
Peki bu hangi renk? Söyleyin bakalım. Evet. Şişe attın. Plastik şişe attın. Çok güzel. Sen ne attın?
Sarı olana plastik ve pet şişelerimizi açıyoruz. Yeşil, mavi olan atık kutusuna da kağıt olan atıklarımızı atıyoruz. Anlaştık mı? Aferin şimdi size. Evet, bir kutusuna attıktan sonra burada buraya, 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 birincisini açıyoruz.
Böyle bir
Evet, at oraya. Süpersin. Onu da oraya, onu da oraya, onu da buraya atıyorsun.
Bekleyin. Ver bakayım. Tamam. Al. O ne? O kimin?
Böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaş?
Aç. Yumruk yap.
Yumruk yap.
Çip çuva, çip çuva, çip çuva.